Vaden dolup ömrün biter, ecelin dumanı tüter. O gün acı, o gün keder, can bedenden çıkar gider. O gün acı, o gün keder, can bedenden çıkar gider. Ölüm vardır insanoğlu, açılır ahiretin yolu. İçin acı keder dolu, can bedenden çıkar bir gün. İçin acı keder dolu, can bedenden çıkar gider. Duyulmaz feryat figanın, can çıkar sızlar her yanın. Bu dünyadan göçer canın, can bedenden çıkar gider. Bu dünyadan göçer canın, can bedenden çıkar gider. Ölüm vardır insanoğlu, açılır ahiretin yolu. İçin acı keder dolu, can bedenden çıkar gider. İçin acı keder dolu, can bedenden çıkar gider. Gözünden yaşlar dökülür, bir çare boynun bükülür. Ruhun bedenden sökülür, can bedenden çıkar gider. Ruhun bedenden sökülür. Can